Merhaba arkadaşlar, Blues Okulu'na hoş geldiniz. Bu dersimizde geçen kaldığımız yerden blues ritim gitar partisyonunu çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi bugünkü dersin konusunu size çalacağım. Daha sonra bu partisyonda neleri değiştirdiğimizin üzerine konuşacağız. Başlıyorum. Şimdi bugünkü dersin konusuna detaylıca dalmadan önce bir önceki göstermiş olduğum ritim gitar paterninin üzerine tekrar bir konuşalım ve onu hatırlayalım. Ne yapmıştık? La'dan çalmıştık ve 1-5 akor yani power chord kullanmıştık. Her 3 akor içinde bunu yapmıştık. Yani 1. derece, 4. derece, 5. derece ve 1. derece. Bunu yaparken de nasıl ilerlemiştik? İlgili akorun kök sesinin 6. derecesini ekleyerek ilerlemiştik. O da bize böyle bir patern sunuyor. Bunu 1-4-5 üzerinde 12 bara yaymıştık. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün bu 6. dereceden sonra yine akorun kök sesinin bemol yedilisini ekleyerek çalmış olduğumuz paterni geliştiriyoruz. Şimdi böyle anlatınca gözünüzün önünde canlanmamış olabilir. Çok karmaşık bir şeymiş gibi de gelmiş olabilir. Ama aslında yapılan işlem son derece basit. Bakın izleyin. Bu şimdiye kadar çalmış olduğumuz. Görüyorsunuz son derece basit. Bu La majör üzerinde bemol yedili. Sol. Bunu ekliyoruz. Dördüncü dereceye geçtiğimiz zaman aynı paterni tekrar ediyoruz. Tekrar 1'e dönüyoruz. Beşinci derecede yani mi'de de yine aynı paterni kullanıyoruz. Sonra tekrar dördüncü derece.
Yapmış olduğumuz şey anlattığım gibi son derece basit. La üzerinde La majörün bemol yedilisi, Re üzerinde Re majörün bemol yedilisi ve Mi üzerinde Mi majörün bemol yedilisini çalmış olduğumuz paterne ekliyoruz. Tekrarlıyorum. Daha yavaş çalacağım. Burada hafif bir salınım var, bir swing var. Bunu yakalamaya çalışın. Henüz bunun üzerine konuşmayacağım ama hissetmeye çalışın bunu. Burada da bir aksam var. Bunu da hissetmeye çalışın. İlk kısmı anladığımıza göre şimdi ikinci ve daha önemli olan kısma geçelim. Bu kısmın ismi turnaround. Turnaround, jazz ve blues'da son derece yaygın olan bir kavramdır. Hatta jazz ve blues'un en önemli kavramlarından bir tanesidir. Turnaround, 12 barlık bir döngünün son barında, yani 12. barda devreye girer ve aslında o 12 barın bitişini simgeler. Turnaround'dan sonra bir sonraki döngünün birinci barına geliriz ve tekrar 12 barı tamamlarız veya işte kaç barsa, 8 barsa da 8 barı tamamlarız. Şimdi tekrar çalacağım ben size örneği ve bunun üzerine detaylıca konuşacağız. Çalmış olduğum örnekte ekrandan da sizin takip ettiğiniz üzere turnaround tam 12. bara denk geliyor. Ne öncesinde ne sonrasında. Tam 12. bar içerisinde meydana gelip bitiyor. Şimdi turnaround'da olan şey ne? Aslında turnaround 4. dereceden 5. dereceye araya kromatik bir ses koyarak yapmış olduğumuz bir hareket, bir figür. O da şu.
La üzerinde dördüncü derecemiz Re'ydi. Değil mi? Beşinci derecemiz Mi. Araya koymuş olduğumuz kromatik ses burada. Aslında bu bir bemol 5 ama bunun üzerine daha sonra konuşacağız. Çalmış olduğumuz turnaround'un tam olarak açılımı şu. Yavaş çalıyorum. Tekrar çalıyorum. Ve aslında bu bitiş de olabilir veya devam da edebilirsiniz bundan sonra. İkinci 12 barlık döngüye girebilirsiniz. Şöyle ki. Artık bu ikinci 12 barlık döngünün biri. Tamam? Turnaround bu. Bugün işlemiş olduğumuz dersi şimdi size bir örnekte tekrar çalacağım. Burada yapacağım şey şu. İki tane 12 barlık döngü çalacağım. Birincisini turnaround'la ikinciye bağlayacağım. İkincisini de turnaround'la bitireceğim. Ve tabii hepsinde yine paternimiz içerisinde ilgili kök sesin bemol 7'sini kullanacağız. Evet, başlıyorum. İkincisi başladı. Ve bitti.